Herkese merhaba, Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bu videomuzda korona günlerinde spor salonuna gitmek doğru mu, yanlış mı bunu konuşacağız. Arkadaşlar, salona gidemeseniz bile evde yapabileceğiniz harika seçenekler olduğunu unutmayın. Bunu vurguladıktan sonra cevabımıza geçmek istiyorum. Şimdi bakanlığımızın duyurularına tabii ki öncelikle uyuyoruz ve salonlara, ortak kullanım alanlarına sahip yerlere bir süre gitmiyoruz. Neden? Çünkü şu aşamada düşmanımızı, yani bu virüsü tanımlama aşamasındayız. İnsanlık tarihi boyunca insanların ve virüslerin savaşı hep olmuş, zayıf olan kişiler elenerek bizler bu sirkülasyon içerisinde en güçlü insanlar olarak günümüze ulaştık. Dolayısıyla bugün karşımıza çıkan bu düşmanı da yenerek insanlık denen, yaşam denilen yolculuğumuza devam edeceğiz. Bunun için de bir süre spor salonlarında ortak kullanım alanlarına sahip bu yerlere dikkat etmeliyiz. Neden dikkat etmeliyiz sorusuna gelirsek. Şimdi biliyorsunuz ki buradaki her şey ortak kullanım arkadaşlar. Gün boyunca bunun üstüne birçok kişi çıkıyor. Şu dumbbell'ı gün içinde mesela 2000-3000 abonesi olan, üyesi olan büyük bir spor markasını düşünün. Günde onlarca, yüzlerce kişi şu dumbbell'ı tutuyor. Ve burada yapılan bütün aktiviteler nabzı hızlandırdığı için herkesin solunumu artıyor. Yani siz hararetle dışarıya havayı verip üfleyebiliyorsunuz. Ve bunu verirken de eğer bir kişi virüsle enfekte olduysa bunu yayma olasılığını yine ne yapmış oluyor? Artırmış oluyor. Dolayısıyla biz bu düşmanı tanımlayana kadar lütfen bir süre ara verelim. Ama bu spora ara verin anlamına gelmesin. Çünkü evde yapabileceğiniz birçok alternatif bulunuyor ve ben bir video serisi hazırladım. Öncelikle spor salonumuzu konuşacağız. Bunun dışında yapabileceğiniz diğer fikirleri de size anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Yani spor devam ediyor. Merak etmeyin. Sadece bir süre ortak kullanıma ara verdik. Nasıl ki işte kafeler, restoranlar, işte camiler, cenazeler, bütün bu toplanılan, bütün ortak aktiviteye sahip bütün işler nasıl ara verildiyse spor salonlarında kısa bir süre ara verdik. Ama bu gündem ortadan kalktıktan sonra bizler düşmanımızı yenip daha sağlıklı bireyler olma yolunda adımlar attıktan sonra şu ön plana çıkıyor. Şimdi ne dedik? Öncelikle spor salonlarının iyi havalandırılıyor olması lazım. Lütfen üye olduğunuz spor salonunun havalandırma sistemini takip edin. İyi, güzel bir hava sirkülasyonu var mı? Temiz havayla içerisi bir döngüye girebiliyor mu? Bu önemli. Onun dışında biliyorsunuz ki şu an pek çok tanıtım videosunda astronot kıyafeti giymiş gibi adamlar böyle etrafa bir şeyler sıkıyorlar. Bakteri veya virüslerin yüzeye yapışmasını engelleyen bir takım kimyasallar kullanıyorlar. Bunlar işte bu tarz cihazların yüzeylerine yapışıp farklı insanlar tuttuğunda onların ellerindeki bakteri veya virüslerin yüzeye yapışmasını azaltıyor veya engelliyor. Bu markadan markaya değişiyor açıkçası. Bunun dışında biz ne yapıyoruz? İşte Elimize hapşırmamalıyız. Hapşırırken dirseğimize hapşırmalıyız ama bazı kişilerin gafletle bunu hapşıyor diye eline yaptığını görüyoruz. Ve bu eli yıkamayıp da yine gelip senin tutacağın egzersiz ekipmanını tutuyorsa ne yapıyor? Seni enfekte etme olasılığını artırmış oluyor. Hijyen eğitimine, hijyen paylaşımlarımızı bundan sonra salondaki arkadaşlarımızla artıracağız. Tanımasak bile gideceğiz, merhabalaşacağız, bir tanışacağız, kişiyle sohbet edeceğiz. Gördüğümüz yanlışları hocaya söyleyip hocanın uyarmasını isteyebiliriz. Oradaki antrenör kimse gidip kişiyle konuşup hijyen kurallarına dikkat etmesi noktasında diğer üyeleri uyarmalı. Yine hapşırık örneğinden gidelim. Kişi hapşırdı, gelip bu ekipmanı tutmayacak. Gidecek soyunma odasına, ellerini yıkayacak, çiteleyecek içine kadar şöyle girecek. Onun dışında dirseklere kadar çıkacak. Tırnakların içinde şöyle ufak ufak ovalayacak. Çünkü yüzeye yapışıyor, o iç noktalara yapışıyor. Bakın bunu sadece korona olarak da düşünmeyin. Farklı bakteri veya virüslerin yayılması olarak da düşünün ki Türkiye'miz dünya sıralamasında el yıkama oranı bakımından en tepelerde, en iyiler arasındayız. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, el yıkama liginde yani. O konuda şanslı olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü bizler yıllardır taharet kültürü olan, el yıkama, abdest kültürü olan gerçekten büyük bir kültürüz. Kadim bir milletiz. Bu bağlamda kendimize güvenirsek bu süreci daha iyi yerlere taşıyacağız ki şu anda biz bu virüsü bu şekilde de izole edebilmişsek ve dışarıda tutabilmişsek, tabii ki vakaların sayısının daha az olmasını umarak bunu söylüyorum. Bunu temizliğimize borçluyuz. Bunu duyarlı olmamıza, bilinçli olmamıza borçluyuz. Bu bağlamda lütfen ortak kullanım alanlarına kısa bir süre ara veriyoruz. Bakanlığımızın, devletimizin yapacağı ikinci bir duyuruya kadar. Ama bakın başında da vurguladığım gibi burada ara verdiğimiz konu spor değil, ara verdiğimiz konu insanlarla ortak kullanım alanlarına dikkat etmek şeklinde. Ki ben yakın zamanda bununla ilgili çözümlerin bulunacağını ve tekrar kaldığımız yerden spor salonlarında çalışmalarımıza devam edeceğimizi düşünüyorum. Ki benim de bir spor salonum var. Ben de buradan kazancımı elde ediyorum. Üyelerim var. Hepsini tek tek aradım. Salonumuzun hizmetlerini bir süre durdurduğunu ama hepsine tek tek videolar atacağımı söyledim. Bununla ilgili çok güzel videolar hazırladım. Zayıflama amacı olanlar için HIIT dediğimiz böyle yüksek şiddetli nabzı hızlandıran, nefesi hızlandıran güzel egzersiz videoları atıyorum. Erkekler diyor ki hocam ben kaslanmak istiyorum diyor. Bunun içinde kadınlar da olabiliyor. Ne yapıyoruz işte? Dumbbell'la evde yapabilecekleri işte kol, göğüs, sırt, omuz, bacak bütün hareketlere dumbbell'la dizayn ettik. Evde yapabiliyoruz. Yine evde pilates bandıyla bütün vücudu sıkılaştıracak çok güzel egzersizler var. Bunları paylaşabiliriz. Hatta ne yapacağınızı bilmiyorsanız lütfen videonun yorum kısmına bana sorunuzu yazın. Ben de zaten bu korona gündeminde ben de izole oldum. Evdeyim. Bol bol mesajlarınızı cevaplayacağım. Hem Sağlıklı Hoca YouTube kanalı üzerinden hem de Sağlıklı Hoca Instagram hesabım üzerinden tüm bu bilgileri ve duyuruları an be an sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ben bir vatandaş olarak Bugün yapmam gerekeni, yurttaşlığımı yapmam gerekiyor. Ülkemi seviyorum, sizleri seviyorum ve bütün bilgimi ücretsiz bir şekilde YouTube kanalım üzerinden sizlerle paylaşacağım. Evde egzersiz yaptığınız zaman çok güzel bir şey oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Bağışıklığınız artıyor. Yani bir hastalığa yakalanmanız durumunda daha hızlı iyileşebilme potansiyeliniz artmış oluyor. Bu bağlamda da egzersiz yapmak son derece faydalı. Spor salonlarına kısa bir süre ara verdik ama evde programlarımıza devam ederek formumuzu korumayı sürdüreceğiz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Hijyen kurallarına dikkat edin ve bu videoyu bir seri olarak hazırladım. Bir diğer videomuzda da korona günlerinde evde ya da izole olarak, bireysel olarak nasıl spor yapabiliriz? Bunu anlattım sizlere. Bu videoları da izlemeyi unutmayın ki güzel bir şekilde bu süreci atlatmış olalım. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.